Hello, Caleb.
Do you have a name?
Yes. Ava.
I'm pleased to meet you, Ava.
I'm pleased to meet you too. I've never met anyone new before. Only Nathan.
Yapay zekanın insanlığı aşabileceğini hiç düşündün mü? Ex Machina, tam da bu sorunun üzerine kurulu çarpıcı bir bilim kurgu filmi. Yönetmen koltuğunda Alex Garland var ve filmde Oscar Isaac, Domhnall Gleeson ve Alicia Vikander dikkat çekici performanslarıyla öne çıkıyor. Konu ise genç bir programcının izole bir laboratuvarda yapay zekaya sahip bir robotla yaptığı sınavdan ibaret gibi başlasa da kısa sürede kimin insan, kimin makine olduğunu sorgulatan bir akıl oyununa dönüşüyor. İzleyiciler, Ex Machina'yı çoğunlukla zekice yazılmış ve düşündürücü bir film olarak görüyor. Özellikle insan ve yapay zeka arasındaki sınırları sorgulatması öne çıkıyor. Ancak bazıları temposunun yavaş ve karakterlerin mesafeli olmasının filmi biraz soğuk hissettirdiğini düşünüyor. I M D B puanı yedi nokta yedi olan Ex Machina, bilim kurgu ile psikolojik gerilimi ustaca birleştiriyor ve Prime Video'da izleyebilirsiniz. Ve unutma, bazen en büyük tehlike insan gibi görünen makinelerin değil, insanın ta kendisidir. Daha fazla film keşfi için bizi takip et.
Does Ava actually like you? Or is she pretending to like you?